Derler T V'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Dizi Film Derler'de her hafta sizin için yepyeni bir dizi inceleyeceğiz. İlk dizimiz Aile.
Evet, Aile dizisi. Furkancığım, Aile dizisine ilk adımı sen at istiyorum. Çünkü ben diziyi çok fazla izleyemedim bildiğin üzere.
Bir bölüm izledim değil mi?
Üç bölüm izledim.
Üç bölüm.
Evet, üç bölüm.
Yayınlanan on bölümün tamamını izledim bu arada. Bunu çektiğimizde dizinin şu anda on bölümü yayınlandı. Ben hepsini seyrettim. Önce ne yapalım? Kastan başlayalım istersen. Ay yapım da öyle yapmış. E, hikayeyi geri plana atmışlar biraz.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ oynuyor. Serenay Sarıkaya var. Nur Sürer var. Levent Ülgen var. Usta oyuncular.
Ya zaten kas çok iyi bir kere. Yani o kastı bir araya toplamak zor.
Evet. Zaten kas göz alıyor.
Özellikle
Yani hikayeye bakamıyorsun.
hikayeye bakamıyorsun. Yani bir noktada ben şey gibi oldum yani ilk bölümde Kıvanç'la Serenay'ın sanki bir reklam filmini izliyormuş gibi hissettim.
Mavi reklamı gibi değil mi?
Mavi reklamı gibi hissettim.
<laughs> Bu arada ikisi de ayrı ayrı yapmışlar ama asla partner olmamışlar reklamda.
Ne demek istediğini anlamadım.
Yani e, ikisinin de maviyle ayrı ayrı anlaşması var. Reklam filmleri var ama aynı döneme denk gelmemiş. Evet.
Aa harbi mi? Ben onları mavi reklamında oynadılar diye biliyordum ikisini birden.
Aha, ikisi de oynuyor ama ayrı ayrı işte. Birlikte oynamıyorlar.
Ben onları kol kola sanıyordum. Ya ben ilk zaten adapte olamadım yani.
Reklam film.
O şey hava alanının uçaktan indiler.
Sana evet o sahne değil mi şey?
Şey Aslan arabaya bindi.
Aha.
Peşinden işte Serenay'ın oynadığı karakter, Devin karakteri çıktı.
Ha, taksiden almaya gitti ya.
Orada evet yani kamera öyle bir akıyor ki ben onu yani reklam filmindeymiş gibi an düşünmeye başladım yani.
Ben ben onu asla fark etmiyorum ya. O kamera açılarını ne bileyim.
Ne bileyim bana öyle hissettirdi yani hissettirdiğini söyledim ben de zaten.
Evet. Bu arada yönetmensin sen.
Evet ben yönetmenim.
Bahset bizde. Yayınlanmayan filmlerin yazarı ve yönetmeniyiz biz.
<laughs> Yayınlanmayan milyonlarca filmimiz ve dizimiz var.
<laughs> Senaristi Hakan Bonomo. E, yönetmeni Ahmet Katıksız.
Evet.
Hakan Bonomo bu arada şey Can Bonomo'nun amcaoğlu.
Amcaoğlu.
<laughs> Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın.
Kağıtları kaldırsak mı kanka?
Ya Kıvanç'la Serenay'ın uyumu konusunda ne düşünüyorsun?
Kıvanç'la Serenay'ın abi Kıvanç'la Serenay yani iki sarışın bir araya gelmiş. Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri.
Normalde olmaz derler böyle. Sarıyla sarı olmaz derler falan ama ben olmuş yani.
Oluyor işte bak yani bu bir kanıt yani Show T V'de açsınlar izlesin.
Kıvanç burada bu arada çok sarı değil gibi.
İnsan yaşlandıkça sarışınlığı kayboluyormuş. Öyle, öyle bir şey var doğru mu?
Evet evet öyle bir şey yok. Küçükken sarışınmışım muhabbeti var.
Var değil mi? Öyle bir şey. Küçükken sarışınmışım. Ben de küçükken sarışın. Hilmi diyordu ya kardeş payı diye.
<laughs>
Amirim ya ben küçükken sarışınmışım diye.
E, amirim ben küçükken sarışınmışım ya. Bağlantı kuramadık. Bağlantıyı kursaydık iyiydi ama kuramadık.
Neyse dizinin hikayesi şey aslında baktığın zaman aile yani adı anlatıyor. Ee, bir aile var böyle hastalıklı bir aile.
Evet.
Soykan var. Ee, takı aynen takıntılı bir aile.
Mafyalar değil mi bu abi?
Mafya bilmiyorum mafya.
Ya belgeselini yapıyorlar.
Mafya olmadığını söylüyor karakter.
<laughs>
<laughs> Ama çok yasal işler yapmıyorlar.
Evet.
O belgesel kısmı bu arada çok güzel. O YouTube videosu yapmışlar ya bence. Yani iyi bir anlatma yöntemi. Hani o kadar sıkıcı şeyi bize izletene kadar böyle bir beş dakikalık YouTube videosu yapmışlar. Gayet akıyor.
Merhabalar, ben Oğuzhan, kanalıma hoş geldiniz. Soykanlar hakkında çektiğimiz önceki videolar gibi bu videoda kaldırılmadan izleyebiliyorsanız çok şanslısınız. İyi seyirler.
Her yerli dizide olduğu gibi amca ırz düşmanı ve Aslan karakterinin annesine aşık. Amcayı da Levent Ülgen oynuyor.
Evet.
Onda da şey vibe yok mu böyle?
Bir akas tespih sallayacak.
Her an şey e, Akasya'da. <laughs> Aynısını şeyde yaşıyorum ben. Yargıyı izlerken Cezmi Baskın var. Şey.
Elinin körüne giderim Safiye.
Aynen.
Sor bakalım yargıyı izledin mi?
Osman Aga. <laughs> Yargıyı izlemedin değil mi?
Ya- yargıyı da izlemedim.
Abi, çok yanlış bir partnerle bu işe girdi.
Evet, ben hiçbir şey izlemeyerek buraya geliyorum. Çok yanlış.
Onur sen sanki bedavaya bir şeyler içmek için gelmişsin gibi.
<laughs> Devin karakteri e, psikolog. Ama e, ailenin içine girdikçe bir güç zehirlenmesi yaşıyor.
Evet.
Hatta etik olmayarak e, Aslan'ın abisine terapi yapıyor.
Şimdi mesela televizyon dizisinde bir, şey- bir şekilde bu süreyi uzatman lazım, tamam mı? Yani senin hep aramızda konuştuğumuz muhabbet.
Hı.
Yani bu oyuncuların parasını ödeyebilmek için reklam alabilmek gerekiyor. Doğru mu? O yüzden süreler çok uzun.
Bunda hep yanlış bilinen bir şey var. Genelde sorumlu yapımcılar tutuluyor ama yani oyuncular bu kadar yüksek kaşeler talep ettiği için yapımcılar da buna bağlı olarak e, haliyle süreyi uzatıyorlar.
Evet.
Daha fazla reklam alıyorlar. Daha fazla bölüm yurt dışına satıyorlar.
Evet.
Yani buradaki bir bölümün üç bölüm satıldığı dizi biliyorum ben.
Kesinlikle parçalanıyor zaten hepsi yani.
Yani kırk bölüm çekiyorsun mesela, yüz yirmi satıyorsun.
Kendi içinde.
Muhteşem Yüzyıl hala bazı ülkelerde yeni bölüm yayınlanıyor.
<laughs> Yeni bölüm.
<laughs> Evet yani biteli yıllar oldu.
<laughs>
Nur Sürer'in ben bu dizide beğenmiyorum.
Ben bu dizide beğenmiyorum.
Ben de bu dizide beğendim.
Siz beğenen var mı? Ben de beğenmiyorum.
Ama şeyde çok iyiydi. Cici'de. Cici'de.
Cici de çok iyiydi ama Cici de bayağı iyiydi.
Cici'de bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Cici'de çok iyiydi.
Cici de çok taşımıştı yani.
Evet.
Camdaki kızla o- oynadığı karakter birebir aynı gibi değil mi ya? Benziyorlar bayağı.
Aynısı. Hiç değiştirmemişler.
Aynısı değil mi? Hiç
Evet.
Öyle mi?
değiştirmemişler.
Evet. O yüzden Gülseren Budayıcıoğlu yazarlığında olsaydı zaten. Hakan Bonomo sanki şey camdaki kız izlemiş değil mi?
Benim fikrim var.
<laughs>
Ticari olabilir. Çünkü bir dönem psikolojik filmler çok tuttu. Film diyorum, diziler falan çok tuttu.
Evet.
Sonra peşinden de psikolojik adı altında. Yani psikoloji temalı işler yayınlanmaya başladı. Tamamen ticari amaçla.
Ya birbirinin aynısı şeyler dolu şu anda kanallarda.
Birbirinin aynısı ya. Yani koskoca ay yapım.
Ya ama yerli dizi sektörünü gömmeye girersek zaten o yani
Ya yerli dizi sektörünü gömmeye gireceğiz. Aile dizisi bu arada iyi bence. Yani kö ya ben oturur izlerim aile dizisini.
evet, ben de izlerim ya. Ha, mesela şey izlediğini söylerken bir yerde utanır mısın? Ben aile dizisini. Akşam benim dizim var. Gideceğim aileyi izleyeceğim derken
Yani bak şöyle bak burada bence en büyük etkenlerden bir tanesi. Kuzey'le şey, Kuzey diyorum. Adam hep Kuzey diyorum. Şey, Kıvanç'la Serenay oynuyor yani.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Başrolde bu adamla bu ikisi var. Ee, peşinden de bir sürü çok iyi karakter geliyor. Canan Ergüder geliyor. Nejat İşler var. Nejat İşler de bu arada.
Canan Ergüder'in bu arada L G B T bireyi oynadığı söyleniyor. Ay Yapım bunu bu arada yapıyor. Bir önceki işte Çukur'da da Selim karakterinin böyle bir şey vardı ama çok üstüne gitmediler.
Evet.
Tabii yapabildiği televizyondaki sınırlar çerçevesinde yapıyor. Hani Netflix kadar.
Zaten televizyonda böyle bir şey gösteremezsin yani. on beş Mayıs'tan sonra bu bir <laughs> düşünülmesi lazım.
on dört.
Değil mi?
on dört değil mi?
Bu program on dört Mayıs'tan önce çekilmiştir. <laughs> Bir gün önce.
<laughs>
L G B T birey dedik. Ay yapım yapıyor bunu. Selim karakteriyle yaptı. Öner Erkan'ın oynadığı. Çok da başarılıydı bu arada. O da mesela işte gidiyordu pavyona ya da işte bir kulübe.
Hı.
Orada bir adamla bakışıyordu. Bir şeyler oluyordu.
Sadece bakışma vardı değil mi bu arada?
Ya bakışıyordu. Sonra birlikte eve gidiyorlardı. Sabah olup çıkıyorlardı.
Peki sözel olarak aralarında bir yakınlaşma oluyor muydu?
Ay, oturup saz çalıyorlardı.
Saz çalıyorlar.
Evet.
İlginç. <laughs> Bir Anadolu geyi.
Zaten gene aynı yere dönüyoruz. Bizim sektörün bu saçmalığı, yani oyuncu baz alıyor hikayede.
Evet.
Yani sen Kıvanç Tatlıtuğ var diye Aile diye bir dizi çekiyorsun. Kıvanç olmasa başkası oynasa bu dizi zaten bence üç dört bölüm, yani on bölümü göremezdi.
Sen mesela Kıvanç'la Serenay yok. Diğer kadro tamam, okey.
Evet.
Kıvanç'la Serenay'ın yerine kimi koyabilirsin?
Ben kimi koyarım? Ya çok yakışıklı erkek, güzel kadın var koyarsın da hani ne yapmak istiyorsun?
Hı hı. O isimler isim meselesi yani.
İsim bakımından Çağatay Ulusoy bence sadece.
Bence bu tamamen isim meselesi. Çak, belki Çağatay Ulusoy olabilir.
Nejat İşler.
Çağatay Ulusoy belki olabilir.
Ama o rolde gitmez.
Ama onun da oyunculuğu pek iyi değil.
Pek mi?
Şş, yok.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Nejat İşler dedik. Nejat İşler geldi arkadan. Nejat İşler'in her dizide <laughs> aynı şey, ben belayım kızım. Senin hayatını sikerim.
Abi Nejat İşler her dizide Nejat İşler bence öyle abartılacak bir oyuncu değil.
Tipleri oynamasını ne diyorsun? Nejat İşler'de öyle bir şey var. Şey, e, usta oyuncu denen tipler var ya.
Evet.
Mesela bunlardan bir tanesi de Müjdat Gezen'dir bu arada.
Niye amına koyayım?
<laughs> Niye usta oyuncu?
<laughs> Müjdat Gezen niye usta oyuncu?
Niye usta oyuncu? Kaç kişi yetiştirdi o adam be?
Tamam da neden üst, neden usta oyuncu?
Tamam da neden usta oyuncu yani?
Ne?
Usta oyuncuları yetiştirdiği için.
Müjdat Gezen'in oynadığı bir tane iş söyleyebilecek var mı burada?
Cennet Mahallesi oğlum daha ne olsun?
Ya. <laughs>
Cennet Mahallesi'nin Yunuslu bölümleri mi daha iyi? Beter Ali'nin olduğu bölümler mi daha iyi? İkisi bir arada oynamadı bu arada.
Bu arada Özkan Uğur daha büyük oyuncu ya.
Özkan Uğur daha büyük oyuncu abi net bir şekilde.
<laughs>
Ya gerçekten çok zor bir soru.
Evet. Evet. Onlar ne? Neye göre yazılmış? O şarkı.
Götüne. <laughs>
Cidden böyle.
Gerçekten öyle. Sude var ya.
Sude de var bu arada.
Ay dahi yahu. <laughs> Öyle şey.
Sude kim lan?
Sude Nafarı Fuat Özkan'ın
Sude şarkısı var ya. Sude, Sude, Su.
Aha biliyorum galiba o şarkıyı.
<laughs>
<laughs>
Bir şey de bilmiyor adam. <laughs>
Ya ben Türk şarkıları dinlemiyorum arkadaşlar.
Abi bunlar kaptırdı mı susmuyor da amına koyayım.
Pembe götüler.
Muhabbete giremiyoruz. Dur.
Hadi girin bakayım.
Devam hadi.
Hadi.
Peki sence Aslan'la Kuzey karakteri benziyor mu?
Aslan'la Kuzey karakteri bak şu açı ben şöyle bir şey gördüm ilk üç bölümde. Amcası şeyden camiden çıkıyor. Ee, Aslan da onu nedense yolun ortasında bekliyor böyle. Sanki oranın sahibiymiş gibi.
Şey, evet. Onun da
Aslan bir kere her yerin sahibi bu arada. Her yeri satın almış. Onun ülkesinde yaşıyormuş gibi.
ama çok parası var ya gerçekten. Onu açıkladılar.
Şu abi o kadar para ama yolun ortasında duracak kadar da parası olamaz. <laughs> Amcasıyla yolun ortasında tartışıyorlar. Sonra bir taksi geliyor.
Aha.
Taksi sadece korna çalıyor. Arada uzun bir diyalog var amcasıyla Aslan'ın arasında.
Taksici sadece korna çalıyor. O da arada bir çalıyor ve taksici şöyle bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor.
O onu bak fragmanda izledim ben. Fragmanda o taksiciyi dövüyordu. Herhalde bir önceki dizisinde de taksici dövdü diye <laughs> taksici mi korna çalan birini dövüyor diye bu, bu bölümde onu dövdürtmediler.
Evet.
Fragmandan sonra o sahneyi çıkardılar.
Olabilir bilmiyorum.
Evet.
Ama işte amcası raconu kesiyor Aslan'a.
Aha.
Aslan da peşinden işte taksici bir korna daha yapıyor. Kardeşim çekilsenize falan diyor. Ee, ancak orada taksici konuşmaya başlıyor.
Aha.
Al bunu götür evine. Rahat rahat çalarsın. Yürü lan yürü.
Taksicinin diyaloğu ilk kornadan sonra girmesi gerekirken Aslan'la amcasının diyaloğu bittikten sonra taksici faal bir duruma geçiyor. Yani bu çok bana şey geldi. E, şuna yıkıyorlarmış gibi geldi. Amcası raconu kesti. Aslan'ın Aslan hiçbir şey diyemedi. Olduğu gibi kaldı. Sonra bütün öfkesini taksiciden çıkardı. Yani Aslan'ın orada seyircinin gözünde yükseltecek bir şey yapmaları gerekiyordu. Böyle bir şey yapmışlar. Hemen kornayı söküyor. İşte Kuzey gibi konuşuyor. Çok benziyor bu arada Kuzey'e.
Şeyden benzetiyorlar ya. Yani öfkeli, her öfkeli insan Kuzey'e benzemiyor. Ne bileyim. Bence öyle değil yani.
Her öfkeli insan yani o, o bir karakter yarattı zaten kendine.
Yani ya Kuzey'de bence adam oyuncu olduğunu ispatladı. Yani şimdi Behlül karakteriyle Kuzey karakteri bambaşka insanlar.
Kesinlikle yani yüzde yüz yani. O arada dağlar kadar fark var.
Ve o arada kelebeğin rüyasını çekiyor adam, bambaşka biri oluyor.
Evet.
Burada Kıvanç Tatlıtuğ övme <laughs> şeyine girdik ama bir sonraki bölümde yapalım bunu.
Bambaşka. <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ öveceğimiz bir bölüm yapalım aynen.
Aynen. Keşke bitmeseydi dediğimiz işlerin en başında bence Sıcak Kafa geliyor. Ee, dijitalde çünkü yapılmış çok farklı bir iş. Bence bu televizyonda yapılamayacak bir iş.
Evet, televizyonda böyle bir şey yetiştirilemezdi bence de.
Yani televizyon zaten yetiştirilse de tutar mı tutmaz mı, televizyon izleyicisine hitap ediyor mu onu bilmiyorum ama distopik bir iş. Örneğine çok rastlamadığımız bir şey. Sence neden tutmadı?
Bence bu dizide inandırıcılık açısından bazı sorunlar vardı. Enfekte olmuş hastalar yeterince tehlikeli değillerdi. Yani kulaklığını taktığın zaman herhangi birinin yanına gidip rahatça durabiliyordun yani. Senin için bir tehlike arz etmiyordu.
Yani evet, çünkü akli dengelerini kaybettikleri için o kulaklığı çıkarmayı akıl edemiyorlardı.
Evet, aynen öyle.
Ee, yani aslında biraz da şey oldu. Bu pandemiyle de örtüştü. Oradan biraz tutar mı acaba dediler. Çünkü o pandemide tutan dizileri biliyoruz. Aşk yüz bir bile tuttu.
Evet. Ama pandemi de, pandemiyle örtüşüyor diyorsun da bu iş iki bin on dokuzda yapılmaya başlanmış. Sebebi nedir? Geri tarihlere atılmış bilmiyorum ama e, dizi iki bin yirmi ikide bitti. Çok uzun bir süreç yani. Bunun iki bin yirmi pandemi çoktan bitmişti yani.
Ya o görsel efekt kısmı herhalde süreyi uzattı diye düşünüyorum.
Zannetmiyorum setle alakalı olduğunu düşün. Yani ben bunun
Ama pandemide de sete bir ara vermişler. Ondan sonra bir daha devam edilmiş falan. O, o arada bilmiyorum yani neden yetişmedi ama.
ara verilmiş, devam edilmiş. Ya senaryo ile ilgili bazı sorunlar olmuş diye duymuştum ben.
Yani o kadarına hakim değilim ama insanlar bence şey yüzünden izlemedi. Öyle bir şey yaşadık biz.
Evet.
Pandemi oldu. Herkes evine kapandı.
Hı hı.
Herkes sevdiklerini göremedi. Televizyon toplum ayna tutar ya, işte seni sana izletir.
Evet.
Biraz da bu yüzden izleriz dizileri. Pandemi de bence bunu yapınca bu tutmadı. Çünkü insanlar o kötü günleri bir daha yaşamak istemedi. Yani ben en büyük sebebim bu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında kast'ta da çok büyük hata olduğunu düşünüyorum. Ya artık ha- aklı başında bir Haluk Bilginer izleyelim lütfen. <laughs> Ya şu adamı delirtmeyin. Alzheimer, iki kere Alzheimer oldu bir dizide. Birine aklını kaçırdı. Ya tamam, iyi bir oyuncu. Ona bir şüphe yok ama Haluk Bilginer koyalım bitsin gitsin olmuyor yani biraz.
Kesinlikle iyi bir oyuncu.
Haluk Bilginer zaten dizinin başlarında yok, sonradan dahil oluyor diziye diye biliyorum.
Evet.
Yani sonradan dahil oluyor değil mi?
Ya çok ufak bir rolü var.
Sonraki bölümlerde görmeye başlıyoruz.
İkinci sezon olsaydı muhtemelen onun rolü büyüyecekti.
Kesinlikle.
Hazal Subaşı'nın oyunculuğunu ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Osman Sonant da aynı şekilde.
Osman Sonant. Osman Sonant müthiş oynamış. Yaşamış rolü.
Şevket Çoruh.
Şevket Çoruh abi yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum. Yani oyunculuğuna lafım yok. Evet iyi oynadı ama çok benzer bir rol oynadığı için herkes dedi ki Aa Mesut Komiser.
Evet. Bence bana kalırsa Şevket Çoruh o kadar sırıtmıyordu. Yani Şevket Çoruh bence iyi bir oyuncu.
Ya sırıtmıyorsun ama ben o karakteri çok Mesut Komiser'e benzettim. Şevket Çoruh da zaten Mesut Komiser diye anıldığı için ya yirmi sene aynı işi yaparsan <laughs> artık şey olur.
yirmi senedir aynı işi yaparsan evet. Öyle anlarsın yani.
Yani tam yirmi sene mi bilmiyorum da yakındır. Yani tekrarlarıyla bir yirmi sene izlemişizdir.
Aynen öyle.
Ama <laughs> memuriyetten emekli olacaklar.
E Y T'den emekli olacak.
Yani işte kasta bu tarz sorunlar vardı ama artık bilemiyorum yani tutmamasın.
Sıcak kafa.
Aslında tutmadı da diyemeyiz yani çünkü dijital projeler rakamları açıklamıyorlar. İzlenme rakamlarını açıklamadıkları için hani neye göre iptal ediliyor? Herhalde izlenmediğine göre iptal ediliyordur diye düşünüyorum. Yani bir talep olsa herhalde devam ederdi.
Bu maddi açıdan da çok büyük bir iş ama. Yani görsel efekt olarak, set olarak e, çok
Ya görsel efektler bu arada inanılmaz gerçekçiydi.
inanılmaz güzeller. Evet.
Çok güzeldi. Ya İstanbul'u öyle görmeyi ben çok sevdim.
Evet, farklı bir atmosferde İstanbul'u görmek tuhafmış yani.
Evet.
Galata Kulesi'ni o şekilde görmek, İstanbul'un içinde büyük surların olması.
Murat Soner'in dediği gibi o, o antenler niye Galata Kulesi'nde var onu bilmiyoruz ama. Ya öyle görmek bir farklı hissettirdi. Bir de mesela dizinin kendi içinde yarattığı bu işte aslında gerçekten hani topluma ayna tutar dediğimiz yere örtüşüyor.
Evet. Hı
Kocaeli'nin anma günü falan gibi.
hı hı.
Bizim de öyle maalesef kötü günlerimiz olduğu için yani toplanıp andıklarımız oluyor. Mesela şeyler çok güzeldi. O gülle Taksim'de yürüdüğü sahne.
Hı hı.
Mükemmel bir sahneydi. Yani görsel olarak çok tatmin ediciydi. Ama olmadı.
Olmadı. Ben bunun maddiyatla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani çok büyük bir iş. Türkiye'de daha önce böyle bir şey yapıldı mı bilmiyorum. Yapıldı mı daha önce böyle bir şey? Bu kadar büyük bir iş.
Ben yani distopik görmedim ama hani bütçe, bütçe olarak bilmiyorum. Distopik bir işe önerim var mı arkadaşlar sizin?
Distopik olarak yok ama e, Fetih bin dört yüz elli üç yapılmıştı.
Evet, o yapılmıştı.
Çok büyük bütçeli bir işti.
Hmm, bütçe olarak evet.
Zannedersem hani yanlış olmasın, e, büyük ihtimal hala Türkiye'nin en büyük bütçeli işi.
Yani bütçe olarak evet. Büyük bir, büyük bir bütçesi vardır diye düşünüyorum. Yani star isimler oynuyor Sıcak Kafa'da ama.
Star isimler oynuyor. Ama ben bunu tamamen yani izlediğim e, şey işe bakarak söylüyorum yani.
Hı hı.
Çok fazla görsel efekt var, çok fazla mekan var.
Güzel bence. Okey. Toparlayalım yavaştan. Aile dizisinden bahsettik bu hafta. Keşke bitmesin köşemizde de sıcak kafaya yer verdik. Dijital bir işti. Sürçülisan ettiysek affola. Haftaya başka bir diziyle görüşmek ümidiyle. Var mı son söyleyeceğim?
Hoşça kalın. Yok, söyleyeceğim bir şey yok.
Hoş.
Hoşça kalın.
Videoları beğensinler. Ab- abone olsunlar.
Beğenin, abone olun.
İleride incelememizi istediğiniz dizileri de yoruma yazabilirsiniz.